Bu söz Sayın Valimize değil, AK Parti İl Başkanı'na ve iki tane milletvekilimize soruyorum. Bu konuda taşın altına elinizi koymadınız. Şu pandemi ortamında bu esnafın iki iki buçuk milyon lira ödemesine yol açtınız katkı vermemek suretiyle. Hangi yüzle yukarı çarşıya gideceksiniz? Biliyorsunuz basında uzun süre tartışıldı. Valilik arkası nedir bu? Kızılay e, Otoparkı ve yukarı çarşı için katkı payı talepleri vardı. Bu konu fazlaca konuşuldu. Bizim de bu konuda söyleyecek birkaç şeyimiz var. Dediğimiz gibi amacımız Sayın Valimizle polemiğe girmek değil ama halkımızın da doğruları bilmeye hakkı olduğunu düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar bu aslına bakarsanız seçimden önce bizim halka vaadimizdi, vaatlerimizden biri gazetenin içerisinde. Arkadaşlar burada biz dedik ki eski başkan burayı almak için bayağı mücadele etti. Kepçe kepçeye geldiler özel idareyle biliyorsunuz. Sonucu ne oldu? Özel idare davayı kazandı. Biz diyoruz ki arkadaşlar bakın buraya şehrin göbeği. Buraya çok katlı bir bina yapılmasına biz karşıyız. Otopark ihtiyacı da var. Diyoruz ki yer altına bir kat inelim, otoparkı yapalım. on üç tane de dükkan çıkıyor. Dükkanlar da sizin olsun. Otoparkı da biz karşılayalım. Otoparkı da siz işletin. Sadece üstünü biz yeşil alan olarak kullanalım. Teklif bu. Özel idareden para istemedik. Özel idareden dükkan istemedik. Biz yapalım dedik. Size devredelim dedik burayı. Ancak e, Sayın Valimiz topu İl Genel Meclisi'ne atmış ama tabii kendisi bizden daha kıdemli bir hukukçu ama İl Özel İdare'nin biliyorsunuz bir genel sekreteri var. Bir de Özel İdare'nin başkanı var. Sayın Valimiz Özel İdare'nin başkanı. Bu konuyu İl Genel Meclisi'ne havale ettim demiş. Reddettim dememiş bize verdiği cevapta. Bakalım İl Genel Meclisi'nden nasıl bir karar çıkacak? İl Genel Meclisi e, bu talebimize niye hayır diyecek? İl Genel Meclisi'nin buraya otel projesi mi var? Yani ben önümüzdeki günlerde bir vatandaş olarak teklif edeceğim zaten. Buranın otopark alanı haline getirilmesini. Tabii ki kurumlardan görüş alacağız. Burada otoparka ihtiyaç var. Yani teklifimiz buydu. Son derece samimiydi. Yani bilabedel biz yapalım dedik. Şehri güzelleştirme adına biz yapalım dedik. E bu şekilde olacaktı. Bunu biz seçimde de vaat ettik. Efendim kime sordun da vaat ettin. E halka sordum da vaat ettim. Halk tamam demeseydi bugün bu vaadimi gerçekleştirmek için müracaat edemezdim. Bir de bir şey var. Yeni başvurmuşuz falan gibi laflar var. Biz bu konuyu önce şifaen ilettik. Çok oldu hem de.
Ya devlette yazı esastır. İstişare de sünnettir. Bunu da biliyorsun. Biz önce istişare edelim. İstişare edelim, bu talep nereden çıktı denmesin diye öncesinde istişare ettik. Bu dosyaları, bu dosyaları bu konuda İl Genel Meclis Başkanı'na da Sayın Valimize de bilgi verdim. Açık olarak söylüyorum. Hem de kaç ay oldu. İkinci konumuza gelelim. İkinci konumuzda yine kötü bir talep değil arkadaşlar. Bolu'yu güzelleştirme adına e, atılacak bir adımdı. Gene maliyetini biz karşılayalım dedik. Valiliğin arkasındaki alan atıl biliyorsunuz. Oraya on on beş tane araç çekiliyor. E, Askerlik Şubesi'nin önüyle İbn Sina Caddesi ve İzzet Baysal Caddesi'ne yaya bağlantısı yok. Buraya da yer altına iki kat otopark yapalım dedik. Valiliğimize verelim. Elbette tarihi bina yaklaşma sınırlarına dikkat ederek de e, yaklaşık iki yüz araçlık bir otopark. İbn Sina Caddesi ile de birleştirerek İzzet Baysal Caddesi'ne bu şekilde bağlayalım dedik. Bunu da biz karşılayalım dedik. Ancak Sayın Valimiz buna hayır cevabı vermiş. Mülkiyetin İçişleri Bakanlığı'na ait olduğu gerekçesiyle, ancak mülkiyet İçişleri Bakanlığı'na ait değil, hazineye ait. Dolayısıyla ben bu talebe olumsuz yanıt verilmesine özellikle üzüldüm. Üçüncü konuda neydi arkadaşlar? Yukarı Çarşı esnafı çok yakından takip ettiniz. Biliyorsunuz seçim öncesinde sekiz milyon liralık bir tahakkuk yapılmıştı Yukarı Çarşı'ya. Bu kararlar hatalı alınmış. Dolayısıyla bizim sizden bunu isteme hakkımız yok, istemeyeceğiz dedik. Doğru mu? Arkasından da istemedik. Ama yeni yapılacak uygulama için dedim, isterim dedim. Semih Bey'in projesi, yeni projesi Anıtlar Kurumu'ndan geçti. Bununla ilgili ihalelerimiz yapıldı. Hem altyapısıyla ilgili hem de saçaklar ve tabelalarla ilgili. Saçaklar ve tabelalarla ilgili yüzde doksan beş talep geldi usulüne uygun şekilde. Tamam, parasını ödeyelim diye. Yaklaşık iki buçuk milyon lira tutuyor. Sonra benim aklıma geldi. Bir dakika dedim ya. Kültür ve Tabiat Varlıkları Fonu diye bir fon var. Biz bu fona borcumuz olduğu için şimdiye kadar kendim söyledim. Borcumuz olduğu için isteyemiyorduk dedim. Ama şimdi borcu, borcu yapılandırdık. altı milyon dokuz yüz bin liralık bir borç birikmişti. Yapılandırdık. Bunu ödüyoruz dedik. Hatta Sayın Valimiz garantiye alsın diye şeye yazsın, İlbank'a yazsın, İlbank'tan kaynaktan kesilsin. iki buçuk milyon yoksa kasada bizim yatırdıklarımızdan iki buçuk milyon doluncaya kadar bize verilsin. yüz kırk beş esnafımızdan da para istemeyelim dedik. Ancak tabii bu konuda asıl muhatap aslında Sayın Valimiz değil, ilin siyasilerine cevap vermesi gerekiyordu. Ama valimiz bir cevap vermiş. iki bin beş yılından Bugüne kadar demiş Bolu Belediyesi'nin on iki milyon altı yüz elli sekiz bin lira. Arkadaşlar iki bin beş yılında Alaaddin Bey bir yıllık belediye başkanıydı. iki bin beşten iki bin yirmi yılına kadar hiç ödenmemişti bu para. Evet, benim de bir buçuk iki yıllık bir sorumluluğum var. Ondan sonra bu parayı ve diyor ki on iki milyon altı yüz seksen altı yüz elli sekiz bin lira katkı payı borcu tahakkuk ettiği diyor. Bunun diyor beş milyon yedi yüz elli bin lirasının ödendiği ve bu fondan bu, bu halen altı yüz, altı milyon dokuz yüz sekiz bin lira borcu var diyor. E zaten ben bunu söyledim, bunu yapılandırdık dedim. iki bin yirmi bir yılı katkı payı tahakkukunun bildirilmediği diyor şu anda. iki bin yirmi bir yılı bitmediği için bildirmedik. Yine diyor ki Sayın Vali, durum böyleyken Bolu Belediyesi'ne bugüne kadar katkı payı hesabından üç milyon yüz otuz sekiz bin sıfır yetmiş beş lira, dört dükkan, iki hamam aşağı taşan mevkilerinde kullanılmış. Demek ki verilebiliyormuş. yüz kırk beş tane esnaf için istedik bunu. yüz kırk beş esnaf için. Ancak ben burada dediğim gibi Sayın Valimle asla polemiğe girmeyeceğim. İnsan olarak iyi bir insan olduğuna şahitim. Ama ben bu konuyu defalarca Suat Bey'le de konuştum. Milletvekilimiz Fehmi Bey'i aradım, döneceğim dediği halde on beş gündür dönmedi. on beş dakikaya dönüyorum dedi, on beş gündür dönmedi bu konuyu istişare etmek için. Arkadaşlar demek ki verilebiliyormuş. Biz hiç borcumuz yok demedik ki. Borcumuzu yapılandırdık dedik. Adam on dört yıl boyunca hiç ödememiş borç. Buna rağmen üç milyon küsür lira para ödenmiş bu fondan. Ve sadece iki tane tarihi eserin, üç tane pardon dört dükkan, iki hamamın restorasyonu ilgili. Ben yüz kırk beş esnaf adına bunu talep ettim. Geçmişte diyor ödedik diyor. E bugün de borcu var diyor. Tamam borcumuz var. Yapılandırdık. İl banka yaz, garantiye al. Hiçbir somut gerekçe ileri sürülmemiş. Halihazırda şunu biliyoruz. Bu para hakkaniyetle dağıtılmalı. Eyvallah, hakkaniyetle dağıtılmalı. Ama sonuç itibariyle bu fonun zaten yüzde seksen gelirini Bolu Belediyesi karşılıyor. Hakkaniyetse buradaki kaynağın yüzde seksenini Bolu'nun kullanması lazım. Dolayısıyla ben Sayın Valimizin bu cevabına üzüldüğümü ifade ediyorum. Dediğim gibi kendisi e, devlet memurudur. E, bir şey demiyorum. Saygın bir insandır, onu da söylüyorum kişilik olarak, karakter olarak. Ama bu sorulara cevap vermesi gereken iki tane milletvekili var, bir tane il başkanı var. Nerede kardeşim bunlar? Ben soruyorum şimdi. Bu söz Sayın Valimize değil. AK Parti il başkanına ve iki tane milletvekilimize soruyorum. Bu konuda taşın altına elinizi koymadınız. Şu pandemi ortamında bu esnafın iki iki buçuk milyon lira ödemesine yol açtınız katkı vermemek suretiyle. Hangi yüzle yukarı çarşıya gideceksiniz?
O istemeye. Zaten normalde gittikleri yok da. O isterken de bilmiyorum. Yukarı Çarşı esnafımız da niye o zaman bize sahip çıkmadınız zor günümüzde demezse onlara da bir sözüm yok.